Sayın Erdoğan tek adamlığı kendine bağladı. Yani bürokrasiden bıkmıştı, ondan bıkmıştı, meclisten bıkmıştı, her şeyden bıkmıştı. Ama gördük ki bu depremde biz hiçbir devlet memuru ister üst düzey ister orta düzey kendi adına inisiyatif kullanamıyor. Şimdi bir müdür, AFAD'ın bünyesinde çalışan her bir arkadaşımdan Allah razı olsun. Orada bir sorunumuz yok. İnsanlar çalışma konusunda, gönüllüler çalışma konusunda bir problem yok. Herkes elinden gelen gayreti gösteriyor. O başka bir şey. Ama karar alma süreçlerinde neyle yaşadık? Bir müdür arkadaşımız kendi başına hangi görevde olursa olsun karar alamıyor. O Ankara'ya soruyor. Ankara Saray'a soruyor. O arada ne kadar zaman geçebiliyor musunuz? Üç gün geçiyor. Asgari en küçüğü üç gün geçiyor. Demek ki bürokrasinin Sayın Erdoğan'ın ayağına vurduğu prangayı çözelim derken bürokrasi üçle çarpar hale gelmişiz. Bunu herkesin dikkatine sunuyorum. Bu ucube sistemin, bu tek adam sisteminin getirdiği sonuç en ağır şekilde bürokratik karar alma mekanizmalarının ortadan kalkışı, tam tersine son derece hantal bir yapının ortaya çıkışı. Korkunun getirdiği inanılmaz bir kaçma hali var. Kimse sorumluluk almıyor, kimse inisiyatif almıyor. Şimdi dolayısıyla tek bir kişinin kararına bağlı olduğu için bütün eksiğin, bütün gediğin doğal olarak sorumlusu Sayın Erdoğan haline dönüşüyor. Bu arada bütün bu organizasyon bozuklukları, bu keşmekeşin bir Allah'ın kulunu istifaya sevk etmemesi de ayrı bir dikkat çekici durum. Ya bir kişi istifa etmez mi kardeşim?